Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvide emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bakara suresi 203. ayet. Sayılı günlerde, teşrik günlerinde telbiye ve tekbir getirerek Allah'ı anın. Kim iki gün içinde acele edip Mina'dan Mekke'ye dönmek isterse ona günah yoktur. Dönüşü tehir edene de bir günah yoktur. Bunlar günahtan sakınanlar içindir. Allah'tan korkun, bilin ki hepiniz onun huzurunda toplanacaksınız. Bu ayetin tefsirinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, sayılı günlerde Allah'ı anın. Sayılı günler Kurban Bayramı'nın ikinci, üçüncü ve dördüncü günüdür. Bu günler teşrik ve Mina günleridir. Malum günler ise Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci ve üçüncü günüdür. Ayetteki zikirden maksat şeytan taşlarken, kurbanları keserken ve beş vakit namazların peşinden tekbir getirmek ve diğer zikirlerdir. Ayet şöyle devam ediyor. Kim iki gün içinde Mina'da ikinci ve üçüncü günlerde taşlarını attıktan sonra acele edip Mekke'ye dönmek isterse ona bir günah yoktur. Kim taşlamayı dördüncü güne tehir ederse ki bu Mina'da kalma günlerinin üçüncü günüdür, ona da bir günah yoktur. Günah yoktur ifadesinden maksat hacıyı muhayyer bırakmak ve cahiliyet devrinde yapılan uygulamayı reddetmektir. Onlardan bazıları acele edip Mina'dan Mekke'ye dönmeyi günah sayıyor, bazıları da dördüncü güne kadar gecikmeyi günah kabul ediyordu. Bütün bunlar haccında Allah'tan korkarak ihramlıyken hanımıyla cima etmeyen ve günah işlere düşmekten sakınanlar içindir. Böyle bir hac yapan kimse Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle anasından doğduğu gibi gün gibi bütün günahlarından temizlenir. Ayet şöyle bitiyor. Bütün işlerinizde Allah'tan korkun. Bu sizin için bir itibar ve şereftir. Şunun bilin ki hepiniz Allah'ın huzurunda toplanacaksınız. Geçmiş günlerinizde iyilik veya kötülük olarak her ne yapmışsanız onun karşılığını göreceksiniz.
İttekullaha haysüme kunte ve etbi'as seyyiatel hasenate temhuha ve halikin nas bi hulukun hasenin. Bu hadis-i şerifte de Allah Celle Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin burada Allah'tan korkun ifadesine teyit anlamında İttekullah, nerede olursan Allah'tan kork. İster topluluk içerisinde, ister yalnızken, tek başına kaldığın bir sırada, nerede olursan Allah'tan kork. İnsanlardan korkup çekindiğin kadar bile, yani insanlar içerisinde yapamadıklarını yalnızken yapabiliyorsan Allah'tan korku soru işareti. Oysa Allah her an her şeye vakıf, her şeyden haberdar. İnsanlardan çekindiğin kadar Allah'tan çekinmiyorsan, korkmuyorsan kendini sorgulamazsın. İttekullah haysüme kunte ve etbi'as seyyiatel hasenete temhuha. Olur ya nefsine uydun, bir günah işledin, bir hata yaptın. Hemen arkasından bir hasene, bir iyilik, bir sevap, tövbe ve istiğfar et ki günahın etkisi gitsin. Günah kalıcı hale gelmeden, orada iyice yerleşip seni şeye sevk etmeden kazı onu. Nasuh tövbesiyle tövbe et. Tam bir pişmanlık duy. Günahın etkisi üzerine. Yoksa o işte günah küçümsersen, hafife alırsan her bir kara leke efendim onarılmaz bir yara açar. Hastalık meydana getirir. Kalbi karartır. Dönüşü zor olmuş olur. Sonra ümitsizlik pompalar şeytan ve nefis geriye dönüş olur. Halikin nas bi hulikin hasenin, insanlara karşı güzel ahlakla muamele edin. Çok güzel bir ölçü değil mi Peygamberimiz diyor. Nerede olursan Allah'tan kork. Bir günah, bir hata işledin, hemen tövbe istiğfar etti. Hemen bir hasene, iyilik. <clears throat> Hangi kabil? Nereden düştüysen orada kalk yani. Kul hakkı yediysen onu de. Efendim, senin Rabbinle aranda bir günahsa tövbe ve istiğfar ederek onu şey yap. Efendim, yani hangi kabil bir günahsa. Ben kul hakkını yiyeyim, Allah'ım beni affetti olmaz. O kulun hakkı var. Kul hakkıyla gelme diyor. Efendim, insanlara karşı güzel ahlakla muamele et. Ayetin tasavvufu işaretlerine gelince sayılı günler dünya günleridir. Gerçekten dünya günleri çok az sayılı günlerdir. Dünyanın hepsi bir gün gibidir. Berzah alemindeki günler ikinci gündür. Dirilme ve ondan sonraki hayat üçüncü gündür. Kim acele edip dünya günlerinden ve berzah günlerinden gönlünü çekerek kalbini ahiret günlerine bağlarsa ona günah yoktur.
Bir kimse orta himmet sahibi bir kimsedir. Kim kalbini dünya, berzah ve ahiret günlerinden çekerek bütün sevgi ve himmetini Mevlasına bağlayıp ondan başkasına iltifat etmezse bundan dolayı ona da günah yoktur. Eğer bu kimse Cenab-ı Hak'tan başkasına müşahede etmekten sakınır ve bütün varlığını Mevlasının sevgisine bağlarsa bu günah değil, en büyük fazilettir. Sonra Allah-u Teala böyle bir takva haline şöyle teşvik buyurdu. Allah'tan korkun, onunla birlikte başkasını müşahede etmeyin. Masivada müstakil bir etki ve yetki görmeyin. Şunu bilin ki hepiniz onun huzuruna çıkarılacaksınız. O zaman müttakilerin ne elde ettiğini görürsünüz. Fesat peşinde koşanlarla canını Allah'a feda edenler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yu'cibuke kavluhu fil hayatid dünya ve yeşhedullaha ala ma fi kalbihi ve huve eleddül hisam ve izâ tevellâ sa'a fil ardı yufside fîhâ ve yuhlikel harse ven nesl. Allahu la yuhibbul fesad ve izâ qile lehu ittaqillâhe ehazethul izzetu bil ismi fahasbuhu cehennem ve lebi'sel mihad ve minen nâsi men yeşri nefsehu ibtigâe merdâtillah vallahu raufun bil ibad. İnsanlardan bazısı vardır ki dünya hayatıyla ilgili söyledikleri senin hoşuna gider. <clears throat> Dünya hayatıyla ilgili söyledikleri senin hoşuna gider. O kimse bir de kalbinde olana, sözünde samimi olduğuna Allah'a şahit tutar. Halbuki o azılı bir düşmandır. Ya. İnsanlardan bazıları vardır ki dünya hayatıyla ilgili söyledikleri hoşuna gider. O kimse bir de kalbinde olana, sözünde samimi olduğuna Allah'a şahit tutar. Halbuki o azılı bir düşmandır. Yani biz hep böyle dış görünüşüne ve sözlerine aldanırız da insanların güveniriz ya. Bir de bu insanlar böyle abartılı bir şekilde Allah'a da şahit tutar. Allah billah ben böyleyim, asla böyle falan yok. Abartı. Belki onun altında bir şey var yatıyor. Çünkü gerçek samimi insan böyle ulu orta yemin de etmez yani. Onun sözü senettir zaten. Yemine gerek var mı? Güvenilir, emin insan. Efendim. Dolayısıyla ayet de buna işaret ediyor bak. Öyle bazıları vardı ki dünya hayatı süslü sözler falan kendini efendim kabul ettirme telaşı içerisindedir. Senin hoşuna gider sözleri. Fakat hatta bir de kalbinde olanı efendim şey anlamında samimi olduğunu işaret anlamında Allah da şahit tutar. Halbuki o azılı bir düşmandır.
O senin yanından ayrılınca yahut idari bir makama gelince yeryüzünde fesat çıkarmak, ekinleri tahrip edip nesilleri bozmak için çalışır. Oysa Allah bozguncuları sevmez. Ekiplerini tahrip edip nesilleri bozmak için çalışır. Oysa Allah bozgunculuğu sevmez. Böylesine Allah'tan kork denilince benlik ve gurur kendisini günaha sevk eder. Ona cehennem yeter, o ne kötü bir yaratıktır. Yani bu tür olan kimseye ya Allah'tan kork, bu yaptığın yanlış falan deyince o daha da böyle adeta çileden çıkar gibi, sen ne karışıyorsun bana, sen mi öğreteceksin bana falan, böyle kibir, enaniyet. Bak ne diyor? Allah'tan kork denince benlik ve gurur kendisini günaha sevk eder. Ona cehennem yeter, o ne kötü bir yataktır. Bu sıfat bir insanda varsa tehlikeli. Hemen düzeltmesi lazım. Kendisini takva üzere, takvaya davet eden, iyiliğe davet eden insana minnettar olunur. Sen bana akıl mı öğretiyorsun, sen kim başıma hoca kesildin falan. Yani eğer teklif ve tavsiyede bulunan kişi böyle bir gururla seni rencide etmek ve tekebbür etmek, küçük düşürmek gibi maksadı yoksa, yani samimi ise, bu da tavrına anlaşılır. Yani davet eden, telkin eden, kötülükten alıkoymaya çalışan samimi olmalı. Onun samimiyetine karşılık da yanlışta bulunan kişi samimiyet icabı eyvallah haklısın, rücu ettim, döndüm, tövbe ettim demeli, diyebilmeli. Minnettar olmalı değil mi arkadaşlar? Kuyuya düşene bir tekme desen demezsin, elini uzatır çıkarmaya çalışırsın. Kuyudan çıkmak isteyen de samimi kuyudan çıkmak düşüncesindeyse efendim elini uzatır, gayret eder çıkar. Onu da çekip aşağı kuyuya yuvarlamaz. 207. ayette insanlardan öylesi vardır ki Allah'ın rızasını kazanmak için canını feda eder. Allah'ın rızasını kazanmak için canını feda eder. Allah kullarına çok merhametli, şefkatlidir. İlk üç ayet Ahnes bin Şerik el-Sekafi hakkında inmiştir. Son ayet ise Süheyb bin Sinan el-Rumi hakkında inmiştir. Ahnes görünüş olarak güzel ve konuşması tatlı biriydi. Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem sevdiğini söyler ve Müslüman olduğunu iddia ederdi. Sonra dinden çıktı. Medine'den ayrılıp giderken yolda Müslümanlara ait ekin ve hayvanlara rastladı. Hayvanları öldürüp ekinleri telef etti. İbn Atiye onun Müslüman olmadığını söylemiştir. Halbuki El-Kamus kitabında ona sahabe arasında zikretmiştir. Oraya bakılabilir. Belki o bu ayetin inmesinden sonra tövbe etmiş olabilir.
Süheyb Er-Rumi'ye gelince müşrikler onu yakalayıp dininden döndürmek için işkence ettiler. Süheyb onlara şu teklifi yaptı. Ben ihtiyar bir adamım. Benim sizinle birlikte bulunmam size bir fayda vermez. Sizin aleyhinizde olmamın da bir zarar olmaz. Beni kendi haline bırakın. Malımı alın, sizin olsun. Müşrikler onun bu teklifini kabul ettiler. Malını alıp kendisini serbest bıraktılar. Süheyb radıyallahu anh Medine'ye geldi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce, "Ey Ebu Yahya, alışverişte kazançlı çıktım" buyurdu. Bu ayetlerin ilk üçünün münafıklar ve onlara benzeyen kimseler hakkında, son ayetin ise cihatta ve kötülüğü değiştirme uğruna canını Allah'a feda eden Müslümanlar hakkında indiği de söylenmiştir. Tefsirinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, insanlardan öyle de vardır ki bir dili tatlı, gönlü haraptır. Yani insanlardan öyle de vardır ki konuşurken çok tatlı konuşur ama gönlü harap. Dünya hayatıyla ilgili meseleler hakkında konuştuğunda belagat ve edebiyatından dolayı söyledikleri hoşuna gider. Edebiyat parçalar, mangalda kül bırakmaz ama o kimse bir de kalbinde olana, dilinin kalbine, içinin dışına uyduğuna yemin edip Allah'ı şahit tutar. Halbuki o Müslümanlar için azılı bir düşman ve şiddetli bir hasımdır. Yahut hasımların en şiddetlisidir. O senin yanından ayrılınca fesat çıkarma hesapları yapar. Ahnes'in yaptığı gibi yeryüzünde fesat çıkarmak için çalışır, ürünleri telef, nesli mahveder. Hafizanallah ve yakım. Allah cümlemizi böyle şerlerin şerrinden muhafaza etsin. İçi başka, dışı başka, insanlar içerisinde efendim iyi gözüküp de arkadan kuyu kazanlar, fitne çıkaranlar. Yahut zalimlerin yaptığı gibi zulüm peşinde koşar. Bu yüzden Allah yağmur yağdırmaz. İsyanlarının uğursuzluğu yüzünden ürünler ve nesil helak olur. Oysa Allah bozgunculuğu sevmez. Yani fesada razı olmaz. Öyleyse onun gazabından sakının. Zulüm ve fesattan uzak durun. Ona Allah'tan kork, peşinde koştuğun bu fesattan vazgeç denilince işlediği günahlar yüzünden onu bir kibir tutar. Kendini beğenmişlik sarar, azgınlığından vazgeçmez. Yahut ondaki benlik ve kibir kendisini sakınılması gereken günahlara sevk eder. Ona azap ve ceza olarak cehennem yeter. Cehennem ateş türü azap evinin ismidir. O cehennem bu kimsenin kendisi için önceden hazırlayıp döşediği ne kötü bir yataktır. Bu kimsenin tam zıttı bir sıfata sahip Süheyb yahut nefsini Allah'a feda eden her mümin hakkında şöyle buyurmuştur. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah rızasını kazanmak için Kazanmak yani onun huzuruna vasıl olmak için canını Allah'a feda eder. Yani cihatta veya onun dışında canını Allah için satar, ortaya koyar. Allah böyle yapan kullarına çok şefkatlidir. Onlara zarar veren şeyleri kendilerinden def eder ve her iki dünyada onları sevindirecek şeyleri kendilerine ulaştırır. Evet, bu ayetlerin tasavvufu işaretine gelince insanlar iki kısımdır. Bir kısmı dışlarını süslemişler, içlerini ihmal etmişler, harap etmişler. Hep dış görünüşlerine dikkat etmişlerdir. Onların zahiri güzel, içleri çirkin. Dünya hakkında veya maddi bir konuda konuştuğu zaman sözü hoşuna gider. Görüntüsü güzel. Ahiret hakkında veya manevi konularda konuştuğu zaman adeta dili tutulur, şaşırır kalır. Önceki indirilen kitaplardan birinde şunlar zikredilmiştir. Allah'ın kulları içinde öyle, öyle kimseler vardır ki dilleri baldan daha tatlıdır fakat kalpleri sabır otundan daha acıdır. İnsanlara karşı yumuşak kuzu postuna bürünmüşlerdir. Niyetleri ise dini alet edip dünya elde etmektir. Allah Allah. Dini alet edip dünya elde etmek. Allah onlara buyurur ki benimle mi aldatmaya çalışıyorsunuz? Yoksa bana karşı mı geliyorsunuz? Allah yolunda olanları Allah'la aldatmak. Rabbim muhafaza etsin. İzzetime yemin olsun. Size öyle bir fitne gösteririm ki dehşetinden halim selim insanlar bile hayrette kalır. İçinde yaşadığımız şeyler değil mi? Ya. Öyle bir fitne olur ki diyor, halim selim insanlar bile hayrette kalır. Ya Rabbi içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak eyleme diye ayet-i kerime var. Eğer siz emir bil maruf nehyan münker görevini yapmazsanız belalar sağanak sağanak gelir, içinizde ağzı duvarların duası da reddedilir. Yani Allah'ın bizlere yüklediği sorumlulukları yerine getirmek zorundayız. Gemiyi delen birisi varsa bana ne canım bulunduğu yeri deliyor diyemezsin. Felaket habercisidir. O gemide sen de yaşıyorsun ve bu kadar masum insandı değil mi? Onu elinle düzelteceksin. Gücün yetmiyor, dilinle düzelteceksin. Buğz etmek gemiyi delmeye mani ise tamam da yani yapılan çirkin işe hiç olmazsa kalben tepki göstereceksin ki aynı safta olmadığını gösterirsin. Yoksa ona yaptığında ortak olmuş olursun.
Bu da imanın en zayıf noktası. Yani kalben buğz etmek. Ama insan alışıyor be. Yanlışı göre göre duygusuz hale geliyor. Kasaptaki etin mesela kesip biçildiği zaman o kadar alışıyor ki kasap efendim öyleleri var ki insan doğramak gibi geliyor. Bazı meslekler tasavvufta şey yapılmaz, tavsiye edilmez. İnsanın kalbini kararttığı için. Kasaplık ve bir de ne? Kuyumculuk. Parayla çok uğraşan insanlar da aynı şekilde. Duygusuz, hissiz hale getiriyor insanı böyle. Tabi istisnaları vardır yani mutlaka da. Ama insanın meşgul olduğu şey tabiat haline geliyor. Yani bulunduğu ortamda düşünün, kendinize bir şey yapın. Normalde tepki göstereceğiniz bir şey eğer o ortamda çok uygulanıyorsa zamanla diyorsun ki ya normal. Erzurum'dan, Konya'dan ziyarete gelenler olduğu zaman hele bir de yazın manzarayı görünce İzmir'deki öyle tepki gösteriyor ki ben şaşırıyorum. Ya burada nasıl yaşıyorsunuz? Ne var ya? Aman Allah'ım. İnsanlar yataktan çıkmış gibi. Yarı çıplak. Orada görmemişler ya. Biz de alışmışız. Ne var ya? Garip durum değil mi? Ülfet böyle bir şey. Tepki gösteremez hale gelmiş. Onun tepkisine bakınca ben diyorum ki Allah Allah. Biz ne? Rabbimiz muhafaza etsin inşallah. Ben de bozuntuya vermemek için diyorum ki öyle dağ başında sofilik iyi, burada yaparsın bakalım hadi. Şehrin içerisinde yapalım. Sen bizim halimizi anlıyor musun? Bak. Burada gençleri muhafaza etmek kolay mı? Gel burada hizmet et bakalım. Doğru doğru haklısın. Ama öbür tarafta ne çekiyoruz biz? Günlerce, aylarca uğraşıyorsun. Tam oldu diyeceksin, bir göz kayması batırıyor adam. Muhafaza etmek zor. Korumak zor. Ariflerden biri demiştir ki, nefsini orada burada gezdirdiğin gibi kalbini de semalarda dolaştır. Maddi tarafından ne kadar noksanlaştırırsan manevi yönün o derece artar. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Kim olduğu halden daha aşağısı için tevazu gösterirse Allah onu bulunduğu dereceden daha yükseğine çıkarır. Yani size iltifatta bulunuyorlar. Ne mutlu ya, bak ne güzel yapıyorsun falan. Şunlar şunlar da falan.
O da asıl yapmam gerekenleri yapmaktan acizim ben, günahkar biriyim. Hani bu samimi tevbe, bir tevazu gösteriyorsa, tevazu. Yani ve iç muhasebesinde böyle düşünüyorsa Allah onu yüceltir diyor. Hayırlı işlerde muvaffak olmak ancak Yüce Allah'ın yardımıyla mümkündür. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü dhulû fissilmi kâfe ve lâ tettebi'u huduvâti'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Fe in zeleltum min ba'di mâ câetkumul beyinâtu fa'lemû ennallaha azizun hakim. 208 ve 209. ayetlerde ey iman edenler, topluca hepiniz içiniz ve dışınızda Allah'a sarılın. Allah'ın ipine sarılın. İslam'a girin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Şüphesiz o sizin için apaçık bir düşmandır. Ey iman edenler, topluca Allah'a bağlanın, İslam'a girin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Şüphesiz o sizin için apaçık bir düşmandır. Size apaçık deliller geldikten sonra eğer hak yoldan saparsanız şunu bilin ki Allah azizdir. Her hükmünü icra eder. Hakimdir. Her işini hikmetle yapar. Tefsirde ey iman edenler hitabı üç gruba yapılmış olabilir. Birincisi, ey Muhammed'e iman eden ehli kitap. <clears throat> İslam dinine bütünüyle girin. Ondan hiçbir şeyi ihmal etmeyin. Başka dine yönelmeyin. Bu ayet Abdullah bin Selam ve arkadaşlar hakkında inmiştir. Onlar İslam'a girdiklerinde Yahudilikten kalan önceki adetler üzere cumartesi gününü yüceltmek istediler. Deve eti yemeyi günah saydılar. Onlara İslam'a tam olarak girmeleri emredilir. İkincisi, iki ayet münafıklara da hitap etmektedir. Çünkü onlar dıştan Müslüman olmuş gözüküyor fakat içlerinden inkar ediyorlardı. Cenab-ı Hak onlara şöyle buyurdu. Ey zahirde iman etmiş gözükenler, içiniz ve dışınızda bütün varlığınızla İslam'a girin. Bu üçüncüsü de Müslümanlara da hitap ederek onlara İslam'ın bütün hükümlerine sımsıkı sarılmayı, dinin hükümlerini ve bu hükümlerin sırlarını inceleyip hakikatini öğrenmeyi emreder. Ayetin devamında şu uyarı yapılıyor. Şeytanın peşinden gitmeyin. Onun ayrılık ve fitneye götüren yollarına uymayın. Şüphesiz o sizin için apaçık bir düşmandır.
Diğer ayette şöyle buyuruluyor. Eğer size İslam'ın hak olduğunu ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ispat eden bunca apaçık deliller geldikten sonra hak yoldan saparsanız ve dinin hükümleri arasında ayrım yapar yahut İslam'ın hükümlerinden başkasına yönelirseniz şunu bilin ki Allah azizdir. Her hükmünü icra eder. Size azap etmek onu aciz bırakmaz. O hikmet sahibidir. Size belli bir zamana kadar süre vermesinde gizli hikmetler vardır. Bu ayetlerin tasavvufi işaretlerine gelince Allah-u Teala bütün kullarına kendisiyle barış içinde olmalarını ve hükümlerine boyun eğmelerini emretmektedir. Şöyle ki onlardan ilahi hükümlere karşı hiçbir tepki olmamalı. Cenab-ı Hakk'ın fiillerine karşı hiçbir itiraz bulunmamalıdır. Tam aksine her zaman ilahi kudretin tecellisine bakıp başlarına gelen her şeyi rıza ve teslimiyetle, sabır ve sükunetle karşılamalıdırlar. Bu fiiller ister bir sebeple meydana gelsin, ister sebepsiz meydana gelsin, tutumları değişmemelidir. Çünkü ondan başka gerçek fail yoktur. Her şey Allah katında hükme bağlanmaktadır. Size onun zatında, sıfatlarında ve fiillerinde tek olduğuna dair apaçık ayet ve deliller geldikten sonra haktan sapar, ilahi tecellilere itiraz eder ve kızarsanız şunu bilin ki Allah aziz ve hakimdir. Sizi cezalandırmak ve rahmetinden uzaklaştırmak onu aciz bırakmaz. Fakat o bir hikmeti icabı size mühlet verir ama asla ihmal etmez. Allah istediği her işi yapar, kimse engel olamaz. Kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Yani Cenab-ı Hak hemen yaptığımızın karşılığı dünyada bir bela musibet vermiyorsa bu istidraç, yani Allah'ın rahmetini, mağfiretini ve hilim sıfatını istismar etmek demek olur. Dilese Allah Celle Celaluhu isyan edeni, inkar edeni boğar, nefes aldırtmaz, aç bırakır. İstese yapar. Ama Allah Celle Celaluhu özellikle inkar edene dünyada istediğini veriyor. Onun cezasını mahkeme-i kübraya bırakıyor. İman edip de Arada bir böyle kaçamak yapıp yanlış yapan, günah işleyenlere de şefkat tokatlarıyla kendine döndürüyor. Bak yapma. Kaybolur, gider, yazık edersin kendine. Uyarıyor. Uyarı niteliğinde şefkat tokatları. Başı ağrır, dişi ağrır, sevdiklerini kaybeder, yani hastalık verir, işleri ters gider falan. Sonra işlerinde böyle sıkıntı olduğu zaman hemen dönüyor. Allah'ım sen, ben yaptım, sen etme falan. Tekrar düzene girince işler gene oturuyor, yine devam. Yani Cenab-ı Hakk'ın mühlet vermesi ihmal ediyor anlamına gelmez. İhmal asla etmez. Mühlet verir, ihmal etmez. Tehir eder, unutmaz. Sirül hesaptır ama hesabı ahirete bırakır. Büyük hesapları ahirete bırakır. Küçüklerini de burada temizler. Peygamber diyor ki müminin başının ağrımasından ayağına diken batmasına kadar başına gelen bela musibetler günahlarına kefarettir. Yani arındırmak için Allah Celle Celaluhu böyle ufak tefek şeyler bizi temizler, arındırır. O anlamda bela musibet kötü değildir yani. Bazı musibetlere düşer olmak. Hatta Allah dostları böyle bazen ne oluyoruz? Bütün nimetleri burada yüzde bir taraf bir şey kalmıyor mu diye endişe duymuşlar. Yani neredeyse niye başımıza bir şey gelmiyor der gibi. Çünkü en büyük bela musibetler peygamberlere ve Allah yakınlık derecesine göre gelmiştir. Bakın, asıl musibet nedir biliyor musunuz? Sizi Allah'tan uzaklaştıran şeydir. Bu mal da olsa, makam da olsa, para da olsa, işte efendim şöhret de olsa. Allah'tan uzaklaşıyor musibettir, beladır. Eğer ayağımız tökezlendi, düştük, bir yerimiz incindi, kalkıp Allah'ım deyip de ona yöneliyorsan o lütuftur ya. Öyle görmek lazım. Cenab-ı Hak inşallah bizleri idrak etmeyi nasip etsin. Başımıza gelen bela ve musibeti kayıp değil kazanca dönüştürsün. Salatü vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatü vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatü vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.